Büyük dil modeli denen LLM'ler, ChatGPT ya da Gemini gibi farklı teknolojilerin yerel sürümleri var. En alt segment olan şu an RTX 5050 gibi bir ekran kartı bile yapay zeka yüklerini çalıştırmak için özel olarak tasarlanmış Tensor çekirdekleri denen birimlere sahip. İstediğiniz herhangi bir yapay zeka motoruna bir komut satırı yazdığınızda model adı verilen bir dizi son derece uzmanlaşmış yapay zeka programı devreye girer. Bu modeller dil, görüntü, ses ve bilgisayar kodu kalıplarını tanıma ve belirli görevlerde bunları yapma işinde çok başarılıdırlar. Daha karmaşık sorunları çözmek için birlikte de çalışabilirler. Modeller genellikle veri merkezlerindeki devasa bilgisayarlarda çalışır. Yani internetten, buluttan erişilir. Ancak GeForce RTX ekran kartlarındaki donanım AI modellerinin özellikle yerel kuruluma uygun olanlarını bilgisayarınızda yerel olarak çalıştırma imkanı sunar. Programcılar üretken yapay zekayı kullanarak daha önce olduğundan daha hızlı ve daha iyi kod yazabiliyorlar. İlaç şirketleri yapay zekayı kullanarak hastalıklar için daha etkili ve daha az yan etkisi olan yeni tedaviler geliştirmeye çalışıyorlar. Ayrıca üretken yapay zekadan elde edilen faydalar bilimsel buluşlarla sınırlı değil. Yapay zeka toplantıları özetleyebiliyor, karmaşık veri kümelerini analiz edebiliyor, seyahat rotası oluşturmanıza yardımcı olabiliyor veya PC oyunlarında kare hızlarını katlamak için görev yapabiliyor.